Güneş altında seni beklerken zaten yeterince piştim. Bana pişirmekten bahsetme.
Güneş altında zaten yeterince pişirmekten bahsetme.
Seni beklerken piştim. Bana Güneş altında seni beklerken zaten yeterince piştim. Bana pişirmekten bahsetme. Güneş altında seni beklerken zaten yeterince piştim. Bana pişirmekten bahsetme.
Güneş altında seni beklerken zaten yeterince piştim. Bana pişirmekten bahsetme. Güneş altında seni beklerken zaten yeterince piştim. Bana pişirmekten bahsetme.
Güneş altında seni beklerken zaten yeterince piştim. Bana pişirmekten bahsetme. Güneş altında seni beklerken zaten yeterince piştim. Bana pişirmekten bahsetme. Güneş altında seni beklerken zaten yeterince piştim. Bana pişirmekten bahsetme.
Güneş altında seni beklerken zaten yeterince piştim. Bana pişirmekten bahsetme. Güneş altında seni beklerken zaten yeterince piştim. Bana pişirmekten bahsetme.
Güneş altında yeterince piştim.
Seni beklerken zaten
Bana pişirmekten bahsetme.
Güneş altında seni beklerken zaten yeterince piştim. Bana pişirmekten bahsetme.
Güneş altında seni beklerken zaten yeterince piştim. Bana pişirmekten bahsetme.
Güneş altında seni beklerken zaten yeterince piştim. Bana pişirmekten bahsetme. Güneş altında seni beklerken zaten yeterince piştim. Bana pişirmekten bahsetme. Güneş altında seni beklerken zaten yeterince piştim. Bana pişirmekten bahsetme.
Güneş altında seni beklerken zaten yeterince piştim. Bana pişirmekten bahsetme.
Emre şifmen.